Herkese günaydın. Hayırlı bayramlar arkadaşlar. Bugün bayram. Gördüğünüz gibi neşe içindeyiz. Biz kalktık sabah erkenden. Kahvaltı hazırlıyoruz. Arkamda patates kızarıyor. Çayımızı koyduk. Ben bir yandan kahvaltılıkları çıkartıyorum. Biz akşam ne yaptık kayınvalidemle? Daha önce size bahsetmiştim. Kına getirdim. Ee, Mersin'den. Elimize kına yaktık. Bakın. Çok da güzel tuttu. Allah'a çok şükür. Ben her bayram yakarım zaten. Kayınvalidem de sevdiği için ona da getirdim. Beraber yaktık. Güzelce de uyumuşum bu gece vallahi. Hemen çay bardaklarımı hazırlayayım. Bu arada misafirimiz var. Görümcemler geliyor. Onlar da Erzin'den geliyorlar. Yoldalar. Onları bekledik kahvaltı için. Kahvaltılıklarımızı hazırlıyoruz. Patates kızartıyoruz şöyle. Akşamdan hamur mayaladım. Poğaça yapıyorum ben de. Pişmek üzere. Anne onun ayarına sen bak istersen bir.
Onun ayarı yok.
Yani görebiliyor musun camından?
Cam yok. Camından görünmüyor.
Ha.
Ne geldi?
Dışarıda. Tamam bir baksana ona. Demin ben de baktım da şey olmadı. Bu hala kızarmamış. Ee, şimdi ben çay bardakları götürdüm. Su bardağı götüreyim. Şuradan çay kaşığı alayım.
Ya yok onları ben bunu bunu siliyorum işte.
Onunla tuttum ben, onunla. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Kahvaltı soframız hazır. Misafirlerimiz de eli kulağında geliyorlar. Şuradan poğaçamızı da gösterelim. Şu poğaçayı bir
Poğaça orada.
tam istediğim gibi olmasa da gördüğünüz gibi poğaçamız sıcacık.
Oldu oldu. Güzel.
Geldi galiba misafirler de. Hadi bakalım. Sen menemeni mi yapıyorsun?
Hı hı.
Patates kızartıyoruz, bir de menemen yapıyoruz. Hadi bakalım. Evet, şimdi kalabalıklaştık arkadaşlar. Biz hemen kahvaltı bulaşıklarımızı ayarladık. Yani yıkadık. Görümcemler de geldi. İçerisi bayağı kalabalık. Ben bu arada şu kayınvalideme fincan takımı almıştım. Böyle Kıbrıs'tan eşim getirmişti. Onlarla e, kahve ayarlıyorum. Kahve pişireceğim. Yanına lokum falan getirmiştim. Bayram kalabalıkla güzel. Çok şükür biz de bu bayram iyi, güzel kalabalığız. beş oldu. altı. Güzelmiş yengem şeyi. yedi.
Tamam, sekiz. Elektrikli cezve getirdim şuradan. Ben kahveyi ne yaptım? Heh, kahve burada. Herkes nasıl içiyor? Orta mı yapayım hepsini?
Orta orta.
Tamam.
Orta.
Anne senin şey vardı, tatlı kaşığı. Ha, burada. Tamam, burada.
Şey kaldırabilir mi oğlan? Şunu kaldır, kapağını aç da.
Şöyle bir, iki,
Dışarıdakinin kapağını da öyle.
dört,
Çektirin verirsen hoplar.
beş, altı. İnşallah taşmaz. Yedi, sekiz.
On sekiz, on dokuz öyle bir şey. Koyabilir mi oğlum?
Hı. Şekerini de koyalım. Orta yapacağım. Herkes aynı içiyor. Şöyle bir, iki,
Şey arıtmıyor mu?
dört. Işıktan biraz rahatsız oluyorsunuz, farkındayım. Beş. Şöyle durayım. Altı, yedi. Ama maalesef burada böyle. Yapacak bir şey yok. Ayarlayamıyoruz. Yani ka- <laughs> kameranın açısını ters geliyor. Yer dar. Tezgah küçücük. Olsun. Gönüller bir olsun. Her şey yolunu bulur. Çocuklar <laughs> oyun oynuyor. Hı. Pişirdik kahvemizi. Evet, dayım gitti. Dayımınki artık başkası içecek. <laughs> Bayram ziyaretindeyiz. Eşimin teyzesindeyiz. Şöyle gelinler güzel bir dibek kahvesi yaptı. Yanında da ekşili çorba içiyorum bir yandan. Evet, sabahtan beri e, misafirlerimizle ilgileniyoruz. Çok fazla çekim yapamadım size. Şu anda çayımızı içiyoruz. Akşam yemeğimizi bile yedik biz. Bir kahve içmiştik, o zaman çekim yapmıştım. Bayağı kalabalığız. Şöyle gösteriyorum şimdi. Yavaş yavaş ışığımdan da çok net değil ama teyzem orada, gelinler orada. El sallayın.
Bay bay yapalım.
Evet. Şöyle bakalım.
Kalabalığız maşallah maşallah. Çocuklar burada, erkekler de dışarıda. Onları çekmeyelim şimdi, otursun çay içiyorlar onlar da. Kömbe yapmış annem, onun tadına bakıyoruz. Öyle bayram yoğun geçiyor. Ben biraz sonra annemlerin o tarafa gideceğim. Güzel geçiyor. Umarım sizin de bayramınız güzel geçiyordur. Şimdilik görüşmek üzere. Videonun devamında görüşürüz. Şimdi biz kayınvalidemin oradan ayrıldık arkadaşlar. Bayağı kalabalıktık. Görümcemlerle birlikte eşimin yine dayısı var burada bir tane. O, İsmail dayım, onlara geldik. Onlarla birlikte dedik bayramlaşalım. Buradan görümcemlerle ayrılacağız. Biz annemlerin oraya doğru gideceğiz. Onlar da evlerine dönecek. Biz de e, hava kararınca falan büyük ihtimalle Mersin'e doğru harekete geçeriz. Şimdi dayımlara doğru geldik. Arabayı park edelim. Bayramlaşma ziyaretimize gidelim. Çok fazla çekim yapmıyorum. Yani insanlar rahatsız olmasın diye. Küçük küçük böyle size gösteriyorum. Evet, ben eve geldim arkadaşlar. Üstümü başımı değiştirmeden hemen dedim size eve geldiğimi bildireyim. Hatay kısmını gezdik, dolaştık, evimize geldik. Kameram galiba biraz buğuluydu. Onu şimdi sildim, düzelttim. Gördüğünüz gibi ben kıyafetlerimi de giydim. Nasıl olmuşum? Şöyle size boydan da göstereyim bir saniye. Şu şekilde. Siyah pantolon. Şimdi dün Arife günü gittik yani biz. Ee, önce Erzin'e uğradık. Kayınbabama uğradık. Kayınbabamın işlerini hallettik. Ay şuram da çok fena kaşındı. Oradan amcası var Erzin'de. Bugün oraya uğrayamayacağımız için ona da uğradık. Oradan İskenderun'a geçtik. Kayınvalidem sağ olsun yemek yaptırmıştı. Ee, lahmacun hazırlamış. Biz de çorba yapıp götürmüştük buradan. Salatayı da oraya gidince ben yaptım. Hay Allah'ım, neler var ağzımda bir şey. Ondan sonracığıma çok güzel bir şekilde beraberce iftarımızı açtık. Akşamdan poğaça için hamur mayaladım. İşte elimize kına yaktık. Çok iyi olmasa da kınanın artık etkisi geçmeye başlamış.
Öyle sabah bir uyandık. Nasıl bir yağmur yağıyor ama. Yok böyle yağmur. Gök gürlüyor. Acayip bir yağmur. Sonra öğleye doğru açtı çok şükür. Görümcemler de hemen namazdan sonra kalktılar. Ee, onlar da Erzin'de oturuyor. Onlar da geldiler, kahvaltıya yetiştiler. Hep beraber şöyle muhteşem bir kahvaltı sofrası hazırladık. Yedik, içtik. O kadar güzeldi ki, o kadar güzeldi ki. Kahvaltıdan sonra kahve, oradan teyzemlere gittik. Ondan sonra eve geldik, yemeğimizi hazırladık. O arada eşimin dayısının oğlu, hanımı çocuklarıyla birlikte geldi. Onlarla otururken tam çay yapmıştık. Teyzemler geldi. Bizim onlara gittiğimiz teyzemler geldi. Konu komşu geldi. Kalabalık, bir güzel bir güzel bir ortam. Oradan da kalktık görümcemle ee, beraber dayısı var. Oraya gittik. Dayısınlar bayramlaştık. Oradan onların çocukları da oradaydı. Onları da görmüş olduk. Sonrasında da oradan ayrıldık, vedalaştık. Ben annemi ziyarete gittim. Daha sonra da arabamıza bindik, evimize geldik arkadaşlar. Bugün de böyle bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Biz çok mutluyuz. Çok güzel geçti bayramımız. Ee, yarın da artık bakalım buralarda bir yerlere mi gideriz? Başka planlarımız mı olur bilmiyorum. Size nasıl bir video gelir? İnşallah yarın görüşebilmek dileğiyle diyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Mutlu, huzurlu, güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Tabii ki benimle kalın. Görüşmek üzere.